Selamlar arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftaya sizlerle birlikte başlıyorum. Bugün yine çok işim var. Normalde <laughs> böyle üşeniyorum demiştim ya daha önce. Sizinle birlikte yanımda arkadaş gibi oluyorsunuz. O yüzden yine bütün işlerimi yapmaya çalışacağım bugün de. Mutfak, yatak odası toparlanması lazım. Salon da dağınık. Çünkü hafta sonundan çıktığımız için Hakan da dün evdeydi. Ve akşam zaten şurada görüyorsunuz bakın. Patlamış mısır tenceresi. Ondan sonra masanın üstü demin dağınıktı. Gece karnı acıkınca kalkıp yemek yiyor. O yüzden buraları her sabah böyle <laughs> dağınık oluyor. Neyse, evimi toplayacağım ama önce daha uyanalı yarım saat falan oldu arkadaşlar. O yüzden ben bir kahve yapayım, içeyim istiyorum. Çünkü ancak kendime geleceğim. Sonrasında da sizinle birlikte bir başlarız bütün temizliği. Baştan bir başlayıp artık nereye kadar giderse devam ederiz. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. En son bir önceki videoda koridorumu boyuyordum. Sıvı cam atacaktım. Cumartesi günü sıvı camımı attım ve evden çıktım. Tabii ki kameram falan evde olduğu için çekmedim. Çekmeyi unutmuşum zaten. Ama sıvı camın şöyle bir şey var arkadaşlar. Yer zaten beyaz olduğu için kendisi de şeffaf bir ürün olduğundan bazı yerlerini boyamamışım, unutmuşum yani. Uzaktan bakınca gözüküyor. Hatta size de öyle uzaktan bakıp göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar, normalde şu yeri görüyorsunuz parlak. Şuralar falan parlak. Ha, buradan da gözükmüyor. Nasıl görebiliriz? Bakın şu kısım parlak ama burası değil. O kısmı unutmuşum, <laughs> atlamışım. Yani oraya hiç sıvı cam atılmadı. Aynı şekilde bir yerde daha var öyle. Çünkü dediğim gibi normalde iki iki sırayla gidiyorum atlamamak için ama maalesef beyaz olduğu için yerler, e, ürün de şeffaf, maalesef atlanıyor yani ister istemez. Bakın bazı yerlerde zaten fırça izleri de var şu kısımda. E, alt tarafları normalde bunun sıvı camlı zaten mutfağın. Sıvı camlı boyalı yani mutfak kısmı. Ama bu kısımlarda sıvı camı ilk defa attım. İlk katları attım. Bakın şurada da yok, hatta şu kısımda. <laughs> Biraz aralarda kalmış oldu. Yerlerde ne güzel parlıyor bakın. Üçüncü kat daha bir güzel parlattı sanki gibi geldi bana. Hatta tezgah üstünde boş bir yer varsa bulursam tezgahta. Tezgah üstünü de tekrardan sıvı camladım. Bu da çok güzel parladı. Çok güzel oldu. Yani parlaklığı falan bayağı iyi oldu. Çünkü üç kat atınca hani daha bana ne kadar sıvı cam, vernik olursa o kadar dayanıklı olur gibi geliyor. Bu tezgahımda zaten bıçakla, çatalla falan hani keskin aletlerle çok kullandığım için bir kat daha sıvı cam attım. Bu arada yakında memnuniyet videomu da çekeceğim. Çünkü inanılmaz çok soru geliyor ve artık hani Hem Instagram'dan hem YouTube yorumlardan ben videosunu çekeceğim <laughs> bekleyin demekten yoruldum. Bekleyenler de eminim ki hoşlanmıyordur yani bu cevaptan ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Benim de belli bir süre kullanmam, ondan sonra yorumlamam lazım. Yani kullanmadan yorumlamam doğru olmaz. Yakında bu memnuniyet videomda gelecek inşallah. Koridorumda bitmiş olacak. Belki bugün bile çekebilirim, bilmiyorum. Bakacağım artık. Şu kısımda da bir deforme var, bakın. Şöyle yakından göstereyim. Bunu da yine <laughs> fayansı yapan amca bildiğiniz işte kerpeten gibi böyle sivri uçlu, tam adını hatırlayamayacağım şimdi. Öyle bir şeyle burayı böyle ittirdi ittirdi ittirdi. Yani şunu içine sokmak için kerpeteni buraya yapıştırdı, böyle sürttürdü sürttürdü ve daha yeni boyanmıştı o zamanlar. Yani on günlük falan bile değildi belki de. Buralarda maalesef ki hep kalktı. Onun yaptığı yer sadece burasıydı. Bu fayansta kalkma oldu. Diğerlerinde he, şu anda bir sıkıntı yok. Evet, biraz önce videonun başlangıcını yapmıştım. Kahvemi falan içtim. Hatta kahvaltımı da yaptım. Ve karşınıza geldim şu anda. Bugün birazcık makyaj yapmak istiyorum arkadaşlar. Birazcık kendimi iyi hissetmek istiyorum. Bir yere gidecek miyim? Şu anda bir planım yok. Belki Hakan'ın yanına giderim diye düşündüm. Ama evde cidden çok işim var. Her yer darmadağın. Yatak odasını zaten şöyle göstereyim. Çarşaflarımı değiştireceğim. Pazartesi bugün, hafta başı. O yüzden yatağını toplamadım şu anda. Duş aldım. Duştan çıktım. Ama biraz öncelikle biraz makyaj yapayım. Enerjim artsın diye düşündüm. Salon dağınık, mutfak dağınık, her yer darmadağın. Bugün sanıyorum ki uzun bir video olacak çünkü çok işim var. Cidden çok işim var. O zaman ben hemen makyajıma başlıyorum. Siz de hızlı hızlı izleyin.
Ve hazırım arkadaşlarım. Bu kadar hazırlanıp evi toplayacak olmam beni biraz <laughs> üzüyor fakat evim bayağı bir dağınık ama böyle kendimi iyi hissetmek istediğim için zaten makyaj yaptım. Çok uzun süredir. üç ay kesin var. üç aydır falan hiç bu makyajı yapmıyordum. En az üç aydır. Onun öncesinde de taşınma sürecimiz vardı biliyorsunuz. Ev bakma sürecimiz vardı. O zamanlarda da hiç yapmadım zaten. Yaklaşık bir beş altı ay olmuştur tam makyaj denebilecek makyajı yapmayalı. Neyse şu anda yapmış oldum. İçimde kalmadı en azından. Heves ettim diyelim. Şimdi evimi toplayacağım. Evin her yeri darmadağın söylediğim gibi ama öncesinde bir çekmem gereken içerik var. Onu çekeceğim. Bayağı bir beklenen içerik. Onu çekeceğim. Ondan sonrasında belki evi toplamaya geçerim. Bilmiyorum. Annem de çağırdı. Bir iş varmış sanırım. Onun için çağırdı beni. Oraya da gidebilirim. Bir tık böyle öğlene doğru, akşam üzerine, öğlene doğru diyorum. Saat zaten şu an iki falandır herhalde. Akşam üzerine doğru da evi toplamaya başlayabilirim. Hakan gelmeden zaten bitiririm bir saat, iki saatte falan diye düşünmekteyim. Neyse şu anlık böyle <laughs> devam ediyor vlogumuz. Temizliğime mutfaktan başlayayım diyorum. Yine her zaman olduğu gibi mutfağım dağınık. <laughs> Gördüğünüz üzere yine dağınıklık baş geziyor burada. Sabah şurada bir deforme yer vardı, deforme kısım. Orayı boyadım. Zaten boyam çok çok az kaldı, bitti sayılır. O kısmı boyadım ki e, oradaki deforme de ortadan kalksın diye. Şu anda temiz gözüküyor. Sıkıntı yok. E, Yine beyaz gözüküyor yani.
Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Şurada kuruyan akşam yıkadığım bulaşıklarım vardı. Onları kaldıracağım önce. Onlardan başlayacağım. Bu arada burada çöpleri atamıyoruz arkadaşlar. Saat yediden önce çöp atmak yasak. Mecburen çöplerimi topluyorum. Akşam yedide çıkartıyorum. Dışarı ki ceza yiyorsunuz yoksa. yediye kadar olan çöpler hep evde duruyor. E, balkonum da yok balkona koymaya. O biraz sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Şurada bir çöp kovam var. Onu dolduruyorum genelde. Şu kısım. Orada bir kapatım kapatılamadı. Şimdi ben temizliğime şu kuru bulaşıkları önce kaldırmakla başlıyorum.
Evet canımlar, gördüğünüz gibi evin temizliğini bitirdim. Ama yetiştiremiyorum. Bugünü neredeyse sizle geçirdim zaten. Mutfak temizliğidir işte, banyo temizliğidir, salon toparlanmasıdır, süpürmesidir. Süpürme kısmını size göstermedim ama süpürüp orayı da sildim bir güzel. Şimdi mutfağa geldim çünkü yemeğim yok. <laughs> Saatlerimiz de sekiz oldu. Ama Hakan, Allah'tan Hakan yok, geç gelecek herhalde. Aramadım da. Çünkü yemek yok. <laughs> Sıkıntı etmez, dışarıdan söyleyeyim de ama ben dışarıdan çok yemek yemeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kendi yaptığım ev yemekleri ya da ev yemeklerini daha çok seviyorum diyeyim. Zor zamanlarda yaptığım patates yemeği var. Soğanla patatesi, e, salçayla soğanı kavurup patates biraz döndürüp su ekliyorum. Yani biliyorsunuzdur zaten hepiniz de. Hani değişik bir şey yapmıyorum yani, o yüzden söyledim. Tadı enfes oluyor. Biz çok seviyoruz. Hakan da ben de bayılıyoruz o yemeğe. Şimdi hemen onu koyacağım. Patatesi koyayım, o zaten ince ince kesildiği için yarım saatte biz kırk beş dakikada falan pişer. Ve e, meyve suyu bitmişti geçen günlerde. Meyve suyu dediğime bakmayın, limonata yani. Limonata yapayım. Ve bugün Hakan'a sütlaç yapacağım. Sütlacı da yapayım çünkü dün tatlı istiyordu canı. Ona da sütlacını yapayım. Hepsini bir yapayım ama şarjım az. Muhtemelen hepsini sizinle birlikte yapamam. Ama bugün böyle hızlandırılmış bir gün oldu ama tüm günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Şimdi Hakan gelecek. Topladığım evi <laughs> evde dağınıklık olacak. Yani koltuklara moltuklara oturuluyor mecburen. Ee, dağılıyor mecbur yani, ister istemez dağılıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldi galiba.
Yemeğimiz hazır, hatta koydum şimdi. Şöyle patates yemeği zaten göstermiştim size de demin yaparken. Sonra buraya da e, şu anda gözükmüyor ama <laughs> fırında daha yeni açtım aslında, açsam mı? Şöyle e, sütlaç hazırladım, koydum. Ondan sonra bugünlük zaten bize yemek yeter, yeterli olur. Limonata yaptım bir de. Böyle koyduk, şimdi yiyeceğiz. Böyle. Canlar, ben şimdi videomu editledim. Yarın sizinle paylaşacak olacağım videoyu. O gün bugünden iki gün önce, dün değil önceki gün çektiğim bir videoydu. Şu anda onu editledim ve yarın da sizinle paylaşıma sunacağım. Ama kapanışı tabii ki de her zaman olduğu gibi yapmamışım. Şu an tipim o güne göre çok çok kayık. Video, yeni bir video çekiyorum. Yine bir vlog içerisindeyim şu anda. Fakat o videonun kapanışını da yapmadığım için şu anda yapmak istedim. Sizinle o gün dolu dolu bir gün geçirmiştik ve cidden çok yorulduğum bir gün olmuştu. Hani uyumak için <laughs> böyle dakikaları falan sayıyordum. Çünkü çok yoruldum. E, birden bütün ev temizlenince, bütün ev kaldırıp toparlayıp silip süpürüp tekrar yerine oturtunca falan <laughs> biraz zor oldu. Zor bir gün oldu. Yorucu bir gün oldu benim için de. Sıkıntı yok, temiz oldu, temizlenmiş oldu her yer. Şu anda da mis gibi oturuyoruz. O zaman artık bu videoyu da burada kapatıyorum. Bir dahaki vlogumda inşallah görüşmek üzere diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.